Doğu Akdeniz Üniversitesi Özay Oral Kütüphanesi 60. Kütüphane Haftası'nı düzenlediği kitap okuma etkinliği ve ödül töreniyle kutladı. Söz konusu etkinliğe Güvercinlik Rauf Raif Denktaş İlkokulu 3. ve 4. sınıf öğrencileri de öğretmenleriyle birlikte katılarak destek verdi. Etkinlik açılışında konuşan DAÜ Özay Oral Kütüphane Müdürü Osman Soykan, ülkede ve bölgede en geniş akademik koleksiyon içeriğine sahip, kapsamlı, basılı ve elektronik bilgi hizmetleri sunabilen kütüphanelerden birisi olduğunu vurgulayarak DAÜ Özay Oral Kütüphanesi ve sunduğu olanaklar hakkında bilgiler verdi. Soykan konuşmasında tüm kütüphanecilerin ve kütüphane dostlarının kütüphane haftasını kutlayarak kitap dolu günler diledi. DAÜ Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Osman Karatepe gerçekleştirdiği konuşmasında Güvercinlik Rauf Raif Denktaş İlkokulu'ndan etkinliğe katılan herkese teşekkürlerini iletti. DAÜ Özay Oral Kütüphanesi'ni yoğun bir şekilde kullanan bir araştırmacı olduğunu da aktaran Profesör Doktor Karatepe, DAÜ Özay Oral Kütüphanesi'nin zengin, veri tabanı güçlü kütüphanelerden biri olduğunun altını çizdi. Açılış konuşmalarının ardından etkinliğe katılan Güvercinlik Rauf Raif Denktaş İlkokulu Müdürü İffet Sarper'e Profesör Doktor Karatepe tarafından teşekkür plaketi takdim edilirken Sarper tarafından DAÜ adına Profesör Doktor Karatepe'ye çiçek takdim edildi. Tören kapsamında 2023 yılında kütüphaneden en fazla kitap ödünç alan ilk 4 öğrenciye ödül ve teşekkür belgeleri takdim edildi. Ödüllerin takdim edilmesinin ardından 30 dakikalık kitap okuma etkinliği gerçekleştirildi.